Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Ukrayna'dan Donbas açıklaması. NATO ve Türkiye vurgusu yapıldı. Değerli izleyenler, Donbas'taki gerilimle ilgili açıklamalarda bulunan Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Oleg Nikolenko, NATO ve Türkiye'den güçlü bir dayanışma sinyali aldıklarını belirtti. Nikolenko, Facebook hesabından yaptığı paylaşımda, Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba'nın Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Fransa, İngiltere ve diğer Avrupa ülkelerinden mevkidaşları ve ayrıca Avrupa Birliği temsilcileri ve NATO Genel Sekreteri ile 16 telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini yazdı. Sözcü, Ukrayna uluslararası ortaklardan güçlü bir dayanışma sinyali aldı. Rusya'nın güvenlik durumunu tırmandırması bağlamında Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini kararlı bir şekilde destekleyen ülkelerin sayısı giderek artıyor ifadesini kullandı. Ukraynalı diplomat, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da desteğini ifade ettiğini belirtti.